Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz borsada işlem gören ve son zamanlarda birçok yatırımcının aklını kurcalayan bir hisse. Lokman Hekim, yani LKMNH. Gelin şimdi hep beraber bu şirketin raporlarına ve rakamlarına daha yakından bakalım ve yatırımcı için bu tablonun ne anlama geldiğini birlikte çözelim.
İşte bütün mesele bu soruyla başlıyor aslında. Düşünsenize, bir aracı kurum rapor yayınlıyor, hisse için gelecekte beklediği fiyatı aşağı çekiyor ama aynı zamanda dönüp size bu hisseyi alın diyor. Bu bir çelişki değil mi? İşte bu incelememizde bu ilginç bulmacayı çözmeye çalışacağız.
Soruşturmamızın ilk durağı tam da bu kafa karışıklığına sebep olan raporun kendisi. Deniz Yatırım'ın Lokman Hekim için hazırladığı son analizi şöyle bir masaya yatıralım bakalım bize ne anlatmak istiyorlar.
Evet, karşımızdaki ilk somut veri bu. Deniz Yatırım, Lokman Hekim için 12 aylık hedef fiyatını 26 lira 58 kuruştan 24 lira 30 kuruşa indirmiş. Yani diyor ki, benim şirketin geleceğine dair beklentim bir miktar düştü. Bu aşağı yönlü bir revizyon. Buraya kadar tamam.
Ve işte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Hedef fiyat düşüyor ama rapordaki tavsiye değişmiyor. Al. Yani analist diyor ki evet beklentim düştü ama mevcut fiyata göre hisse hala bir alım fırsatı sunuyor. Peki ama neden? Bu sorunun cevabını bulmak için artık raporlardan çıkıp şirketin kendi finansallarına yani mutfağına girmemiz gerekiyor.
Şimdi analist yorumlarını bir kenara bırakalım ve dedektif şapkamızı takalım. Doğrudan şirketin kasasına, bilançosuna, gelir tablosuna bakalım. Bakalım şirketin kendi açıkladığı resmi rakamlar bize ne söylüyor?
Karşımızda şirketin finansal röntgeni var. İyi haberle başlayalım. Toplam varlıklar artmış. Bu ne demek? Şirket büyüyor demek. Güzel. Ama işte burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Kısa vadeli yükümlülükler, yani şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken borçları neredeyse %50 artmış. Bu yakından izlenmesi gereken bir durum. Öz kaynaklarda da ufak bir geri çekilme görüyoruz. Yani şirketin net varlıkları bir miktar azalmış.
Soruşturmamızdaki bir diğer önemli ipucu da şirketin karlılığından geliyor. Bakın, 2025'in ilk 9 ayında şirketin net karı yaklaşık 120 milyon lira. Geçen yıl aynı dönemde bu rakam neymiş? 182 milyon lira. Yani karlılıkta ciddi, gözle görülür bir düşüş var. Aslında bu durum hedef fiyatın neden düşürüldüğüne dair bize oldukça mantıklı bir sebep sunuyor.
Peki tamam, şirketin borçları artmış, karı düşmüş anladık. Ama bütün bunlara rağmen hissenin şu anki fiyat etiketi ne durumda? Yani piyasa bu şirkete ne kadar değer biçiyor? Ucuz mu kalmış yoksa pahalı mı? Gelin bunu anlamak için en temel iki değere, iki orana bakalım.
İlk oranımız fiyat bölü kazanç, yani FK oranı. En basit haliyle bu oran, şirketin kazandığı her bir lira için yatırımcıların kaç lira ödemeye razı olduğunu gösterir. Lokman Hekim için bu oran 16,7. Bu rakam tek başına ne çok ucuz ne de aşırı pahalı bir seviyeye işaret ediyor. Tabii en doğru karşılaştırmayı kendi sektöründeki diğer şirketlerle yaparak bulabiliriz.
İkinci oranımız ise piyasa değeri bölü defter değeri. Bu da şirketin borsadaki toplam değerinin bilançosunda yazan net varlıklarının yani öz kaynaklarının kaç katı olduğunu söylüyor. 1,6'lık oran piyasanın şirketi defter değerinin biraz üzerinde fiyatladığını gösteriyor ki bu da genellikle makul bir seviye olarak kabul edilir.
Bir şirketi incelerken sadece bilançoya, kâra bakmak yetmez. Yönetimin yatırımcıya karşı tutumu da çok önemlidir. Bunun en güzel göstergelerinden biri de şirketin kazandığı parayı hissedarlarıyla paylaşıp paylaşmadığıdır. Yani temettü veriyor mu? Bu yatırımcı için adeta bir sadakat testidir.
Ve işte bu slide Lokman Hekim'in belki de en güçlü yanlarından birini ortaya koyuyor. Şirket son 4 yıldır bakın düzenli olarak tıkır tıkır temettüsünü ödüyor. Bu ne demek? Bu yönetimin şirketin nakit akışına güvendiğini ve karını yatırımcısıyla paylaşma kültürü olduğunu gösteren çok ama çok olumlu bir sinyal.
Evet, soruşturmamızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar topladığımız tüm delilleri, tüm bu bilgileri bir terazinin iki kefesine koyup artıları ve eksileri bir arada değerlendirme zamanı geldi. Hadi resmin bütününe bakalım.
İşte özet tablomuz bu. Terazinin sol kefesinde analistin hala al demesi, şirketin yatırımcısını hiç üzmeyen düzenli temettü alışkanlığı ve büyümeye devam eden varlıkları gibi pozitifler var. Sağ kefede ise düşürülen hedef fiyat, biraz endişe veren artan kısa vadeli borçlar ve geçen seneye göre düşen net kar gibi negatifler var. Gördüğünüz gibi tablo tam da en başta bahsettiğimiz o kafa karıştırıcı çelişkiyi gözler önüne seriyor.
Bütün bu analizlerden sonra en baştaki o kritik soruya geri dönüyoruz. Bu tabloya bakan bir yatırımcı ne yapmalı, nasıl bir pozisyon almalı?
Bakın buradaki amacımız size alın ya da satın gibi bir tavsiye vermek kesinlikle değil. Bizim amacımız bir hisseye bakarken nasıl düşünmeniz gerektiğine dair bir çerçeve sunmaktı. Nihai kararı verecek olan sizsiniz. Çünkü sizin risk iştahınız, yatırım vadeniz ve kendi hedefleriniz bu karardaki en önemli etkenler. Bu incelemeyi zihninizde net bir soruyla bitirelim. Sizin yatırımcı kimliğiniz için terazinin hangi kefesi daha ağır basıyor? Düzenli temettü geliri sunan, karını paylaşan sadık bir ortak mı arıyorsunuz? Yoksa bilançosundaki artan borçlar ve düşen karlılık sizi daha mı çok endişelendiriyor? İşte bu sorunun cevabı sizin Lokman Hekim hissesi için vereceğiniz kararın da anahtarı olacak.